Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanlığı, Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Teşkilatı iftar programı düzenledi.
Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanlığı Veterinerlik Fakültesi Teşkilatı iftar programı gerçekleştirdi. Programa Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Çalıcıoğlu, S T K temsilcileri, Fırat Üniversitesi akademisyenleri, öğrenciler ve çok sayıda davetli katıldı. Pandeminin ardından toplu programlarını sürdürdüklerini kaydeden Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanı Reha Talha Aygen, iftar yemeğine katılanlara teşekkür etti.
Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanlığı olarak pandemi sonrasında toplu iftarlarımız devam etmektedir. Bugün de Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Teşkilatımızın düzenlediği genç kardeşlerimizle iftarda buluşmaktayız. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim kılsın. Nice Ramazanlara bizleri ulaştırsın.